Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Evet, bugün oldukça kötü bir gün geçirdik ve Borsa İstanbul %7'nin üzerine değer kaybetti arkadaşlar. Farklı siyasi olaylar, zaten hepiniz piyasalara hakimsiniz, durumları görüyorsunuz. Ve inşallah böyle kötü bir gün bir daha geçirmeyiz. Gen İlaç Sanayi ve Sağlık Ürünleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yeni bir iş ilişkisi açıkladı arkadaşlar. Sanovel İlaç Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi ile ek protokol imzalanması hakkında arkadaşlar. Burada baktığınız zaman daha önce de bu şirketle anlaşma yapılmış. Fakat şimdi yeniden yeni bir anlaşma yapılıyor. Bununla ilgili bilgilendirmede bulunmuş kamu aydınlatma platformuna. Bu sözleşme çerçevesinde diyor, şirketimizce satış ve pazarlaması gerçekleştirecek ürünlerin şirketimiz brüt satışlarına katkısının 2023 yılının başından itibaren satışlar da dahil olmak üzere 2023 yılı için 1 milyon 920 bin 370 Amerikan doları, 2024 yılı için 2 milyon 972 bin 42 Amerikan doları, 2025 yılı için ise 4 milyon 60 bin Amerikan doları olması öngörülmektedir diyor. Yani baktığınız zaman arkadaşlar 5 oradan tutarsak 9 milyon dolarlık neredeyse büyük bir anlaşmaya imza atmış gözüküyor. 3 yıllık 9 milyon dolarlık bir anlaşma yapılmış. Ve bu da şirketin geleceği açısından tabii ki oldukça önemli gözüküyor Gen İlaç için. Ama bugün gördüğünüz hiç beklenmedik bir durumda Borsa İstanbul %7 gibi değer kaybetti. Siz uzun vadede yatırım yapacak olduktan sonra arkadaşlar kendi fikirleriniz ve düşüncelerinizle sağlıklı ve doğru hisseleri bularak yatırımlarınızı yapınız ve kafanız rahat bir şekilde sonucu bekleyiniz. Çünkü alım satım yaptığınız zaman işte bugün görüyorsunuz. Dün yüksekten aldık, %5-6 arttı diye şimdi de %7 bir anda düşebiliyor borsa. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Selamlar, saygılar arkadaşlar.